Sevgili Technopat izleyicileri, C E S iki bin yirmi altıda Acer standindeyiz. Acer en son teknolojilerini burada sergiliyor. Peki bunların arasında neler var? Laptoplar var ve bu tarafta da monitörleri görüyorsunuz. Ve ayrıca da yeni teknolojilerinin yer aldığı, en yeni teknolojilerinin yer, yer aldığı ince laptoplar orada. Şimdi peki bu ürünler neler? Bunları kısaca bir sizlere anlatmak istiyorum. Hadi gelin Acer standindeki turumuz başlasın. Oyuncular için üretilen Predator ve Nitro serisinden laptopların tamamında Intel'in en yeni yapay zeka destekli işlemcisi Intel Core Ultra üç bulunuyor. Helios Neo on altı S A I bir oyuncu laptopuna göre daha hafif ve daha ince ancak güçten ödün vermiyor. Tüm seri çok güçlü bir ekran kartı olan Nvidia G T X elli yetmiş ile geliyor. Klavyede Predator serisiyle başlayan R G B ışıklandırma Nitro serisine de gelmiş. Nitro serisinde çift fan kullanılıyor. Predator serisinde ise fan adedi üçe çıkarılmış. Nitro serisinden Nitro V on altı A I modelinde C E S'te yeni duyurulan A M D Ryzen A I dokuz dört yüz altmış beş işlemcisini kullanan bir modelde bulunuyor. Laptoplarda incelik ve hafifliğe önem verenler için üretilen Aspire ve Swift serisi laptoplar da C E S'te tanıtılan ürünler arasında yer alıyor. Aspire on dört A I en son Intel ve A M D işlemcilerini kullanıyor ve on altı ve on dört inç form faktörlerinde geliyor. Aspire serisinde plastik gövde ve metal kapak kullanılırken Swift serisi tamamen alüminyumdan oluşuyor. Serinin amiral gemisi Swift Edge on altı A I incelik ve hafifliğiyle hem profesyonellere hem de güç isteyen kullanıcılara hitap ediyor.